Barbie ailesi birinci bölüm. Anne. Efendim kızım. Ee, anneyin. Anne buzdolabı aldın mı? Aldım kızım. Hem de şeffaf aldım. Çok güzel. Aa öyle mi anne? Çok iyi. Gideyim bari. <laughs> Tamam. Kardeşlerim. Efendim abla. Efendim Ceren. Ay annem çok güzel. Yeni bir buzdolabı almış. Hem de şeffaf. Ne? Yaşasın. Ay ben merak ettim buzdolabını. Neyse ben bu tarafına bakacağım. Ben de senin için. Hadi beraber bakalım. Tamam. Bakayım bakalım. Buzdolabı mıymış? Çok güzel. Kızlar kızlar gelin. Geldik abla. Geldik Ceren. Ay annem çok güzel. Tam buzdolabı almış. Gerçekten dediği kadar şeffafmış. Ay evet şeffaf. Gerçekten çok şeffafmış. Çok tatlı. Yani bütün takım pembe aslında. Annem şeffaf almış ki. Evet yani neden? Kızlar bir değişiklik olsun diye şeffaf aldım. Hmm, gitmiş. Hani hani pek yakışmamış. Her şey pembe. Bak bu bir pembe. Aşırılıkta morluklar var. Neyse. Oh. Evet kızım. Ay gerçekten. <laughs> Neyse. Olsun neyse çok yakışmış. Ben şeffaf iyidir iyidir. Aa bu da ne? Ne oldu abla? Dedi. O da ne ya? Kızım. Leyla şuna bak. Aa evet bu benim küçüklüğüm. <laughs> Ay Ceyda o zamanlar gözlük mü takıyordun? Ay evet ya takıyordum. Ben de var mıyım bu fotoğrafta? Aa ben yokmuşum. Neyse. Anne başka ne aldın? Kızlar. Sıkıldığını. Bir de havuz aldım. Ne? Havuz mu aldın? Ne? Ne? Havuz mu aldın anne? Anne havuz mu aldı? Havuz mu aldı? Yaşasın. Bombalama.
Durun çocuklar. Hava şu an kış. Onun yazın e, olur. Havuza gireriz diye aldım. Hay Allah duymadılar. Yuhuu havuz. Kızlar beni bekleyin. Kızlar beni bekleyin. Geliyorum. Ay. Gerçekten ben de heyecanlanmadım değil yani. Ay. Ben de gireyim bari. Geliyorum. <laughs> Barbie ailesi birinci bölüm sonu.